Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Ben Doktor Çağlar Sakin. Bu videoda çocuklarda ortodontik kontrolün ilk e, olarak ne zaman yapılması gerektiği ile ilgili bazı bilgiler aktaracağım. Şimdi bu konu oldukça önemli bir konu aslında. Neden önemli? Çünkü bazen e, özellikle çene bozukluğu olduğunda, yani alt çene geride ya da alt çene ileride, böyle durumlarda tedavide e, zamanlama çok önemlidir. Ortodontik tedavilerde genel anlamda yaş kısıtlaması yoktur. Yani her yaşta tedaviler yapılabilir. Ancak bazı problemler için e, zamanlama çok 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 önemli. Özellikle çene bozukluğu e, olduğunda. E, bu konuda Amerikan Ortodonti Derneği'nin bir referans bilgisi var. Amerikan Ortodonti Derneği çocuklarda ortodontik kontrolün ilk olarak altı yedili yaşlarda yapılması gerektiğini e, bildiriyor. Çünkü bu yaşlarda bir çocuk e, gördüğümüzde e, çenelerde bir bozukluk var mı yok mu? E, bunu gözlemleme şansımız oluyor. Çünkü belki sizin fark edemediğiniz ya da uzman bir diş hekimi e, değilse çocuğunuzu muayene eden hekim arkadaş, yani bir ortodonti uzmanı değilse, genel diş hekimi e, bir arkadaşsa bu belirtileri e, fark edemeyebilir, e, bilmeyebilir, gözlemleyemeyebilir ve bir problem olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak bir ortodontist daha uzman bir gözdür. Diş ve çene bozukluklarıyla ilgilendiği için bütün meslek yaşamı boyunca e, çocuğunuzun çenesinde bir problem var mı yok mu bunun erken belirtilerini gözlemleyebilir ve tedaviye başlamak için en doğru zamanın ne zaman olduğu konusunda size bir bilgi verebilir. Bu açıdan ortodontik tedavilerde tekrar ediyorum, yaş kısıtlaması yoktur. Her yaşta tedavi mümkündür. Ancak çene problemlerinin varlığında e, zamanlama çok önemlidir ve çoğu zaman çene problemlerinde erken tedavi gerekmektedir. Yani alt çeneniz, mesela çocuğunuzun alt çenesi uzun, öne doğru uzuyorsa ve ileride duruyorsa böyle bir problemin tedavisine sekizli dokuzlu yaşlarda başlamak gerekir. on beş yaşında bu tedaviyi e, çoğu zaman yapamayız ya da on sekiz yaşında yapamayız. Böyle durumlarda tedaviler ya çok zorlaşıyor ya da bazen imkansız hale geliyor ve diş teli tedavisiyle birlikte çene ameliyatlarının e, yapılması gerekiyor.
Bu yüzden lütfen e, çocuklarınızı e, tabii ki diş hekimiyle erken tanıştırmak her zaman önemli. Bu da başka bir videonun konusu olacak. Yani çocukların diş hekimiyle ne zaman tanışması gerekiyor? Bunu başka bir videoda anlatacağım. Ancak e, bu videonun konusu ilk ortodontik kontrolün. Unutmayın, diş hekimi kontrolünün demiyorum. İlk ortodontik kontrolün altı yedi yaşlarında e, yapılması gerektiğiyle ilgili. E, bir ortodontist bakar, çenede bir bozukluk gözlemlerse tedavi zamanlaması konusunda size e, bilgi verir. Ve böyle olunca da tedavide geç kalma gibi e, kötü, olumsuz bir durumla karşılaşmamış olursunuz. Çünkü tedavilerinde e, geç kalan anne ve babaların bu konuda pişmanlık yaşadıklarını ben e, kendi tecrübelerimden biliyorum. Pişmanlık yaşamamak için altılı, yedili yaşlarda çocuklarınızı mutlaka bir ortodonti uzmanına götürün ve e, herhangi bir bozukluk olup olmadığını kontrol ettirin. En azından e, içiniz rahat olur, kafanız rahat olur. E, herkese sağlıklı günler diliyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.